Şimdi size en son sormadıklarınızı ben tamamlar, öyle bitirmeye çalışırız. Öyle daha öğretici olacağına inanırım olaya. Rüzgar aşındırmalarını biliyoruz değil mi? Milyonlar ve yağmur aşındırmaları.
Siz ailenizle mi?
Çiftiz abla.
Ama şimdi bu programın amacı onunla görüşmek değil.
Aa.
Tanıtım yap.
Tamam kıskanma ya, sana sor.
Yalçın Bey, o da burada yaşayan bir yerli halktan biri.
Abla sen o kıskanma, sana zahmet ona sor, o söylesin ya. Ona.
Yalçın Bey burada kimse yaşamıyor dedi.
Uzaklaştı. Aha.
Nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık bilmiyorsun.
Rüzgar aşındırmaları.
Bak unuttun.
Rüzgar kayaların hepsi sivri.
Hocam, e,
Uç. Uçhisar.
Kayalar her sivri söylüyor. Böyle orta parmağında gösteriyor. Ayıptır, burada bayan var ya. Bak burada dört.
Bu işin eğitimini aldım ben. Sen kimsin? Nereden çıktın? Nereye geldin ya?
Ben burada, biz burada doğdum, burada büyüdüm, burada yaşadım.
Nasıl burada doğdun? Burada kimse yaşamıyor ya.
Tamam, şey yapmaya gerek yok.
Sen yaşamamışsın.
Sinir.
hocam buyurun siz devam edin.
Öncelikle burada yaşam yok. Beyefendiyi tanımıyoruz. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Görmedik.
Ama burada yaşıyoruz dedi beyefendi.
İlk defa görüyorum. İnanmayın. Ben duymuyorum.
İnan, inanmayın ben burada yokum.
Siz de duymayın.
Ben yokum şu anda, bak yokum. Yokum ben.
Evet, o yok. Onu yok sayın.
Yalçın Bey bu kim doğruysa onunla devam edeceğiz Yalçın Bey.
Tabii ki sizinle devam ediyoruz.
Tamam, tamam sen anlat.
Hocam sizi tebrik ediyorum.
Sen anlat. Lanet olsun sen anlat.
Sana lanet olsun orospu çocuğu.
Sen anlat. Lanet olsun.
Siktir git buradan.
Senden anlat.
Orospu çocuğu bizim göreve de gel.
Tamam, birazdan beri de hocamızı kaçırdınız, siz daha iyi biliyorsunuz, sizden dinleyelim.
Biz kaçırmadık, siz, siz kaçırdınız abla, hep üst üste soru sordunuz, soru sordunuz çocuk.
Tamam, biz kaçırdık.
Şimdi abi bu bin dokuz yüz seksen altı yılında e, önce beş yıl önce seksen bir yılında, ondan da bir yıl önce seksen yılında Kenan Evren başa geçti.
Ya ne alakası var ki?
Buralara ne oldu o zaman?
Ben bilmiyorum vallahi.
Siz ne zaman yerleştiniz Uçhisar'a?
Çok oldu burada otuz kırk altı aydır burada oturuyorum.
Altı aydır.
Evet.
Burası sit alanı. Sen buraya giremezsin ya.
Ne biçim küfürlü küfürlü konuşuyorsun, site alanı nedir?
Burası sit alanı. Bak arkadaşım dediğim gibi burası sit.
Gütüyor. Peki bu, biz burada ne yiyoruz?
Zıkkımın kökünü ye. Bana ne? Git nerede diyorsan ye.
Biz burada... Aa. Bak şimdi.
Ama bana da hak verin.
Ben ben hiç, hiç ağzımı bozmuyorum.
Özür dilerim ama çok sinirlendim.
Biz çok terbiyeli. Biz, babam da terbiyeli.
Sen mi terbiyelisin?
Babam benim İstanbul'da doğmuş. Çok terbiyeli.
Senin baban İstanbul'da doğmuş.
Asla bak sen istediğini söyle, biz asla sana orospu çocuğu demeyeceğiz.
Ulan evet.
Arkadaşlar.
Yok, karşıda resimler falan var yani. Bu sonradan falan yapma mı yoksa biz karşıdan tam net olarak görünüyor mu?
Abi o e, resimleri Picasso yapmış.
Nasıl yani?
Günümüze kadar taşınmış.
Peki kim yapmış?
Çok yanlış bir şey aslında yani.
Abla sor, sorar mısın?
Anonim.
Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Hasbinallah.
Ve küfür etmeyin hocam Bey.
Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan. Günümüze kadar gelmiş.
Senin anonimi kim yaptı belli olmasın, bana ne?
Nasıl olacak, bir çalışma var mı belediyelerle bununla ilgili?
Tabii ki doğruyu söylemek ya nasıl ayıp? Ben ayıp bir şey nasıl söyleyebilirim burada?
Bir daha söylesen.
Sit alanı.
Senin sit alanı. Bir şeyler konuşuyor.
Ne dediğini bilmiyor, neyin ne olduğunu bilmiyor.
Neyin ne olduğunu biliyorum. Sit nedir kimse bilmiyor mu?
Anonimin ne olduğunu biliyor musun sen?
Ben senin anonimi nerede tanıyayım?
Tanımıyorsan konuşma.
Ama benim babam senin anonimi tanır. <laughs> Az evvel söyledi, kimse yaşamamış burada.
Zamanında yaşam vardı burada. Zamanında yaşam vardı dedim.
Hangi zamanında?
Milyonlarca yıl önce, binlerce yıl önce.
Milyonlarca önce sen nerede biliyorsun? Sen geçen gün ne yedin?
Kuru fasulye pilav yedim.
Poh yedim ki kuru soyazı pilav yedin zartçı.
Ben şeyler bunlar, söz ettiğim şeyler benim küfür, argo kelimeler değil.